Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size arkadaşlar Trendyol'dan aldığım e, paket gelmiş.
Kılıfı.
Kılıf paketim gelmiş.
Arkadaşlar ablam dedi ki artık telefonum bu kılıfından sıkıldım da çok güzel dedi.
Evet yani.
Amcam da ablama yeni bir kılıf aldı. Arkadaşlar ben biliyorum ama size anlatmayacağım.
Güzel. Merak ediyorum. Neden biliyorsun?
Biliyorum yani, bana da göstermişti.
Ha, ben biliyorum ama Atatürk oldu.
Arkadaşlar ben açacağım.
Bir şey diyeceğim. Atatürk'lü olduğunu gördük o kadar. Daha gerisini görmedik.
Ya desene niye söylüyorsun arkadaşlar, tahmin edip yorumlara yazacaktı.
Tamam tamam.
Hemen açayım.
Ben tutayım, sen kes. Tutuyorum ben.
Tamam.
Kes.
Abla bence sen telefonu tut.
Tamam.
Burada arkadaşlar ablam telefondan video çekiyor. <clears throat> Haydi bismillah.
Kurdele kesiyoruz.
O kurdele.
Kutusunu ben açacağım.
Bir dakika. Ha yok, bir şey kesmemişiz. Dur. Yüzleri yırtalım. Hemen Elif'in elleri yardıma koşuyor. Ay bu ne çok uğraştırdı.
Biz açalım.
Heh, açtım.
Ay ben açacağım. Tut Elif.
Haydi bismillah.
Çok güzel.
Aa!
Vas Vestel V yedi otuz dokuz.
Evet arkadaşlar biz bunun paketini de açalım gelelim.
Gösteriyorum arkadaşlar.
Hmm.
Gösteriyorum. Durun.
Atatürk. Dön dön dön.
Atatürk'ümüz.
Arkadaşlar bakın yazıya bakın bakın.
Türkiye.
Kemal Atatürk.
Türkiye. Türkiye. Asker. Neydi o şarkı? Tut bir söyleyeyim o şarkı. Asker vurdum Atatürk'ümü buldum.
Dur bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bir dakika.
Düşman asker olmuydu dünyalara buyurdum. Düşman asker oydu dünyalara buyurdum. Bu kadar.
Dın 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 dın.
Neden neden?
Merhaba arkadaşlar. Ben geri canlandım.
Kalkıp Elif mesela kalkıp mezarına geliyormuş, konuşuyormuş. Allah korusun da.
Tövbe bismillah. Bu video nereye gitti abla?
<laughs>
Korku bir videosu mu? Tut. Tut.
Hayır sen tut.
Ama sen e, devam, tanıtmaya devam et. Hatta şöyle koyalım.
Evet.
Tamam.
Tut hepsini öyle.
Abla ya ama ben burada bir şey yapıyorum.
Tamam bekle, tutacağım, saçımı yapayım. Arkadaşlar saçı.
Kuaföre gittik sanki.
<laughs> Banyo yaptım ama.
Kuaföre sanki ya. Allah Allah.
Arkadaşlar her video için hep banyo yapıyorum. Düşman asker olmuyor.
Kesin kesin.
Şaka yapıyorum. Düşman asker olmuyor, dünyalara buyurdu.
Arkadaşlar ablamın kılıfını beğendiyseniz beğenme böyle like tuş, tuşuna basın. Beğenmediyseniz yorum yazın.
Bu ne ya? Ne saçma.
Aslında. <laughs>
Hadi görüşürüz arkadaşlar.